Selamünaleyküm dostlar. İnşallah kışlık düzenimizi aldık. Elhamdülillah. Arılarımız şükür kışlık düzenini aldı. Ortalama bu şekilde. Şükür. Keklerini yiyorlar. Şöyle hafiften bir duman verelim. Bakalım yavru devam ediyor mu? Bir hafta oldu açmayalı. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Hayvanın yavru faaliyeti devam ediyor. Yoğunluğu güzel maşallah. Öyle bir varroa durumu söz konusu değil. Asla söz konusu değil. Elhamdülillah gidişat iyi. Bu sene stok durumunda yerinde hayvanın. Çok gayretli, artık şerbeti yürümüyor. Maşallah şurada da nereden baksan bir kışa gidecek bir buçuk kilo kadar duvar çerçevesi var. Yani bu yavruyla şey olmasa da şöyle açtıralım. Bu yavruyla mevcudu artmasa da kendini muhafaza eder. Eşek arılar da böyle geliyor maalesef. Şöyle koyalım.
Geçen hafta yoktu eşek arısı, bu hafta bayağı var. Şurada başka bir yanındaki kovan. Sıra sıra şöyle birkaç kovana bakalım beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Bak geçen hafta şerbet vermiştim. Kek vermişim, kek de yemişler ama artık şerbeti istemiyor hayvan. Kenara koyalım. Şerbet istemiyor. Geçen haftaya kadar yiyordu. O yanda böyle. Dolu dolu beş çıta. Hemen şuradaki durumuna bakalım hayvanın. Hep bunlar bölme. iki bin yirmi beş Haziran Temmuz bölmeleri bunlar. Maşallah stok durmuş gayet yerinde. Hayvan yavru atımına devam ediyor. Maşallah. Çok güzel yavru sahası var. En son çıtada. Stok çerçevesi de yerinde. Artık hayvanlar çok besleme istemiyorlar. Yani kışlık düzenini almış. Çok fazla karıştırmaya da gerek yok. Bu saatten sonra. Bakın şu çıtada maşallah bir üç kilo yaklaşık stok çerçevesi var. Bu haftadan sonra da çok bir beslemeyi düşünmüyorum açıkçası, sıvı beslemeyi. Sıvı besleme yapacağım kovanlar var. Ondan sonra zaten yanına da şöyle ballı çıtalar koydum. Onları da temizliyorlar bir taraftan. Ondan sonra mesela bu kovan yemiş ama bu kovan şeyini, şerbetini yememiş. O da stoğunun yerinde olduğunu gösteriyor hayvanın. Mesela bir başka kovana bakalım. Sıra sıra yani geliyorum, hiç ayırt etmiyorum yani. İkisi de o beş çıta. Bu hayvanımız da maşallah böyle bir hayvan. Kekini bitirmiş. Şerbetini bitirmiş. Maşallah ya. Yani hiç bozmayacağım şeyi, kek durumunu. Dolu dolu, bu da bu şekilde.
Evet. Burada durum nasıl? Yani kışlık bir arı nasıl olması gerekir? Amacım o arkadaşlar. O da stoğunu bitirmiş. Dolu dolu. Beş çerçeve bir hayvan. Kekini yemiş elhamdülillah. Bir atalım sonra şey yaparız. Şöyle hafiften bir duman. Yani şu çıtalarda, şu çıtada, en son çıtada durum böyleyse bu çıtalarda daha iyidir. Yani böyle çok karıştırma taraftarı değilim. Bu mevsimde de çok hayvan karıştırılmaz. Böyle bütün çıtaları ben çekeyim bakayım. Hem yağmacılar seviyor. Maşallah ağır bir çıta yine. Hayvanın gördüğünüz gibi görebiliyor musunuz? Yavru durumu en son çıtada devam ediyor. Hatta günlük var mı? Vay burada. Evet arkadaşlar, burada en son çıtada kapalı yavrunun çıkan yerlerine günlük atmış. Yani Kasım'ın tahminim ortalarına kadar bu sene yavru faaliyet devam edecek. Çünkü ayaklarında hayvanların polen var. Yani şöyle tutayım. Ee, görebilirsiniz arkadaşlar. Hem de çok değişik bahar poleni gibi sarıdır, beyazdır. Hayvanlar polen getiriyor. Elhamdülillah bu sene arılarımızın durumu iyi. Çekilin bakayım. Ezilmeyin. İnşallah kışı da atlatırlarsa hayvanlar. Bir de şu kovana bakalım. Bu da bunun yanındaki kovan. Oo maşallah bu da kekini, şerbetini bitirmiş. Şunları ilk etapta dışarıya atmıyorum. Kovanın içine alıyorum. Çünkü atılan her bir şu anda şerbet poşeti vesaire yağmaya teşvik eder arkadaşlar. Kovanın şöyle boş yerine atın. Onlar içindeki arılar çıkar vesaire. Dışarıya atmaktan iyidir yani. Evet arkadaşlar, burada da aynı şekilde stok durumu yukarıdan bakılınca stok çıtası güzel dolu gözüküyor. Tam koyduğum strofora kadar arı var. Yanına bağlı çıta koymuşum. Onu temizlemeye devam ediyorlar. Hayvanların durumları elhamdülillah. Oo maşallah, burada da aynı. Stok durumu gayet yerinde. Görünüyor mu bilmiyorum ama e, hayvanın şöyle başlayalım bakayım. E, gayet güzel yavrusu var. Burada günlük atmamış ama çıkan yavruların yerine artık burada stok koyuyor. Oo maşallah, burada komple kapalı yavrusu var arkadaşlar. Maşallah güzel, gayet sağlıklı kapalı yavruları. Çok güzel. Ondan sonra böyle kışı çıkartabilecek umudunu beslediğimiz arılardan bir tanesi. Varroa yok elhamdülillah bu sene arılarımızda. Durumlar böyle arkadaşlar. Videoyu çok uzun tutmak istemedim. İnşallah şu straforla kovan daraltmasını muhakkak yapalım. Ağızlarında, kovanların ağızlarında muhakkak böyle daraltalım arkadaşlar. İçerideki çıta sayısına göre ağızlarını daraltalım. Muhakkak strafor koyalım. Hayvanın kendini ısıtabileceği, kendini muhafaza edebileceği yeri daraltalım arkadaşlar. Bu çok önemli. Herkese hayırlı sezonlar. Hayırlı bir kış geçirerek arılarını bahara çıkarmayı Cenab-ı Hak nasip etsin. Bütün arıcılarımızın emeğini Cenab-ı Hak zayi etmesin inşallah. Hayırlı günler.